Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bizim kendi teknik analiz indikatörümüzle nasıl işlem açıyoruz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Örnek işlemlerde denk gelirse önümüze eğer burada sizlerle beraber bunların değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu tarz içerikleri sizin için sürekli çekmeye çalışıyorum ve çekmeye de devam edeceğim. Şimdi öncelikle bu indikatörün tanıtımını sizlere tek tek yapmayacağım. Bu videoda sadece nasıl işlem açıyoruz onları göstermek istiyorum. Bitcoin üzerinden işlem açmayı göstereceğim. Çünkü arkadaşlar teknik analizde en çok bizlerin işine yarayan, küresel olarak en fazla kullanıcının teknik analiz kullandığı grafik Bitcoin dolar paritesi olduğu için, USDT paritesi olduğu için bu parite üzerinden sizlere örneklendirme yapmaya çalışacağım. Şimdi önümde 4 tane ekranım açık. Bu ekranlar benim ne işime yarıyor? Ben burada Bitcoin'in 30 saniyelik mum hissiyatını, ilerlemesini bar olarak takip edebiliyorum. 1 saatlik, 15 dakikalık ve 5 dakikalık bar. Bunların hepsinin bütün day trader, işte saatlik trade yapanlar, günlük, haftalık hodl'cılar hepsinin burada bir çalışma mantalitesi var ve buradaki çalışma mantalitesini arkadaşlar çoğunlukla topluluk uyuyor ve buna göre işlemler yapıyor. Bu işlemlerden örnek vermek gerekirse şu, mesela bakın şurada 15 dakikalık grafiğimizde bir burada daralan flama formasyonu oluşmuş. Aynı formasyon 1 saatlik grafikte de var. Bakın yine üstte kırılma olmuş. 5 dakikalık grafikte de var. Yani bunlar sürpriz değil arkadaşlar. Bitcoin'de herkes teknik analiz yapmak zorunda ve Bitcoin'de çok ciddi anlamda domine bir coin olduğu için altcoin'lerde de ben işlem yaparken mutlaka ekranımın genelde sol üst tarafında bir Bitcoin grafiği açık duruyor. 15 dakikalık Bitcoin grafiği açık duruyor arkadaşlar. Ben günlük trade'lerimi genelde şu 15 dakikalık Bitcoin grafiği üzerinden yapıyorum. Peki burada bizlere fırsat için önümüze ne çıkması lazım? Önümüze ne çıktığı zaman bizler trade yapabiliriz? Ona bakacağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi yeşil bir bulut var. Bu bulut da arkadaşlar trendin yönünü bizlere en baştan sağlıyor. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Daha sonrasında bakıyorum. 1 saatlik grafikte üst tabanda bakın görmüş olduğunuz gibi burada mumların dokunduğu yerler var. Yani nedir? Direnç seviyemiz var. Fiyat şu anda dirence gerçekten çok yakın bir durumda. Bakın ben şu anda imlecimi hareket ettirdiğimde tüm grafiklerimde imleç hareket ediyor bu arada. Şunu söyleyeyim, bu TradingView'ın en üst premium versiyonu. Yani sizler bunu bu şekilde yapamıyorsanız eğer Binance'in sekmesini de açabilirsiniz 4-5 tane, ama mutlaka trade yaparken bu şekilde bütün grafiklere bakmanız gerçekten önem verici alınır. Çünkü hepsinde bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlaka takip etmek durumundayız. Şimdi Öncelikle 1 saatlik en büyük dakikalık grafiğimden işleme bakıyorum. 1 saatlik grafikte en bariz fiyatımın da yaklaşmış olduğu bir direnç seviyesi var. Şöyle direnç seviyesinin yatayda uzunluğuna bakmış olduğum zaman ne görüyorum? Hemen 15 dakikalıkta burada bakın bir üçgen formasyon olmuş. Bu formasyonun üst tarafına denk geldiğini görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum arkadaşlar. Bu da en azından doğrulama olarak bir tane daha bana güvence sağlıyor. Yani yapacağım şey şu. Buradaki seviyenin üst tarafına doğru bir kırılım olursa ben buradan işleme doğru gireceğim arkadaşlar. Yani long açacağım arkadaşlar. Bakıyorum 5 dakikalık grafiğimde durumlar nedir? Burada bir yine daralan flama formasyonu oluşmuş ve formasyon gayet başarılı bir şekilde çalışmış. Arkasındaki formasyona bakıyorum. Evet, formasyon başarılı bir şekilde çalışmış. Bakayım daha önceki formasyonlarına bakalım. Eğer formasyon başarılı bir şekilde çalışmadığı durumlar da olabiliyor. Şu şekilde bir formasyonumuz yine oluşmuş. Bu formasyon başarılı bir şekilde yine çalışmış. Fakat bu çok sağlam bir formasyon değil. Biliyorsunuz indikatör otomatik bir şekilde çıktığı için buradaki mumun dojisi yüksek tarafa denk gelmiş. Denk geldiği için de ondan dolayı arkadaşlar bu düzgün bir formasyon değil normalde. O yüzden bu indikatörün eğitim videolarını lütfen kullanmadan önce ciddi anlamda izleyin arkadaşlar. Bunlar bizler için çok ciddi anlamda önemlilik taşıyor. Şimdi Bitcoin genelde günlük destek ve direnç formasyonları ciddi anlamda bağlı kalmıyor. Yani yaklaşmıyor bile. Şöyle bakın göstereyim hatta. Desteğine bakın, direncine bakın. Yani 17.000 dolarla 15.000 dolar arasında destek direnç çizmiş. Bu bizim için gerçekten çok uzun bir süre. Buna bakarak bugün işlem açmayacağız. Şu anda benim Bitcoin üzerinde en rahatlıkla yapabileceğim yorumlama şu olur. Öncelikle yorumlamamızı yapıyoruz şu şekilde. Burada bir direnç çizgimiz var. Direnç çizgimize bakıyoruz. Ne kadar doğru? Şöyle uzatalım biraz. Evet, tepeden aşağı kadar 3 değerli bir direnç çizgimiz var. Fiyat bu direnci kıramamış. Şimdi artık fiyatımız buraya doğru sıkıştığına göre alt tarafta bakın yeşil bulutumuz var. Yeşil bulutta sıkıştığına göre ne oluyor arkadaşlar? Şu anda yükselen trenddeyiz ve bu kısımdan mutlaka bu direnci kırması gerekiyor. Kıramazsa zaten shortumuza devam edeceğiz. Fakat önümüzde şu anda hali hazırda açık herhangi bir formasyon yok. O yüzden yapmamız gereken tek şey şu. Eğer önümüzde bir formasyon çıkarsa formasyonun bizlere belirlemiş olduğu yöne göre işlem açacağız. Çıkmazsa da üst taraftaki direnç çizgisine doğru devam edeceğiz. Bu arada 30 saniyelik barlarda da şunu göstermek istiyorum. Bakın burada bir kırılım var. Aşağı doğru mum kırmaya devam ediyorsa, eğer bu grafik 15 dakikalık bir grafik olsaydı ben şu anda biraz daha beklerdim. Şu aşağı doğru kırılmaya devam ederse short işlemimi verirdim arkadaşlar. Rahatlıkla burada bir short gelebilir diye işlem açardım. Bakın desteği aldı. Şu anda bakın aşağı doğru desteğini kırmadı. Yukarı doğru tekrar fiyat çıkmaya zorluyor kendini. O yüzden dediğim gibi teknik analizde gerçekten bizlerin işini ciddi anlamda sağlamlaştıran bir durumdur. Şunu da göstermek istiyorum. 5 dakikalık grafikte bir üçgen formasyonu oluşmuş. Ben bu formasyonu dışarı doğru tamamlayabilmesi için arkasına bir tane daha böyle bir yansıma ekledim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi buradaki bu ciddi anlamdaki destek olarak kullandığı, zamanında ciddi anlamda destek olarak kullandığı yeri bakın buralarda hatta kıramamış. Hemen aşağı doğru tekrar inmiş, üste çıkmış ve tekrardan kırarak devam ediyor. Yani burası tekrardan bizlere destek olarak kullanılıyor. Aynı zamanda fiyat aşağıdayken de direnç olarak burası kullanılıyordu arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım da daha net görebilmeniz açısından. Bu arada videonun kalitesini yükseltmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kaliteden dolayı da birazcık sizlere kötü görünüyor olabilir. Çünkü 4 tane grafik var ekranda. O yüzden mutlaka değiştirmeyi unutmayın. Bakın fiyat yine bu kısımlara geldiği zaman üst taraftaki bakın alt tarafta daha önce destek olarak kullandığı yeri direnç olarak kullanmış. Fiyat kıramamış ve aşağı doğru gelmiş arkadaşlar. Buraya tekrardan hacimli bir şekilde kırıp yoluna devam ediyor. İşleme gelebilmemiz için dediğim gibi birinci önceliğimiz bulut değişimi. Şu anda bakın hepsinin altında yemyeşil bulutlar var. 30 saniyelik barlarda bile. O yüzden şu anda gelebilecek kırmızı bulut. Bunun en yakın potansiyeli 30 saniye grafiklerde şu an 16.559 civarında ama buna bile hiç gerek yok. Şuradaki yeşil çizginin altına fiyat kırdığı zaman direkt zaten işleme girebileceğiz. O yüzden TradingView'da kullanmış olduğunuz premium paket gerçekten çok önemli arkadaşlar. Saniyelik bazda mumlar görmek çok önemli. Buradan tabii ki de öyle %3, %5 karlar alamıyoruz. Ciddi anlamda yüksek kaldıraç işlemlere girdiğimiz için bizlerin burada kazancı gerçekten tatminkar oluyor. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında da bu kısım aşağı doğru kırılmaya mecbur arkadaşlar. Bakın kaç tane dojinin ucu artık buraya değmiş ve bu destek artık yoruldu. Mutlaka birazdan aşağı doğru kırılacaktır ve bizler kırıldığı zaman bu şekilde rahatlıkla saniyelik bazdaki grafiklerde de işleme girerek karımızı elde edebilir duruma geleceğiz. Bilgilendirmeyi sizlere bu şekilde yapayım. Eğer düşünüyorsanız da TradingView Premium'unu almayı yorumlarda nasıl kullanıldığını vesaire sorabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda herhangi bir formasyon vesaire olmadığı için fiyatta direnç seviyemize yaklaşmadığı için şu anda bir işleme giremiyoruz ama saniyelik bazda dediğim gibi alt taraftaki desteği fiyat eğer kırarsa işleme girebilecek potansiyel bir durum bizler için oluşacaktır arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece günlük trade yapan arkadaşlar nasıl yapıyor? Ben kendim işleme girerken nasıl giriyorum? Sizlere de bu şekilde göstermek istedim. Bu yöntem gerçekten sağlıklı yöntemdir. Zaten teknik analizde işleme girmek bu şekilde yapılır. Farklı bir yolu yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi bu ben sizlere videoyu izlerken zaten üst tarafta kartlar bölümünde çıkmıştır. Futures Gold indikatörünün de detaylı bilgilendirmelerinin hepsini, videolarını zaten koymuş olacağım. Bu indikatörü de incelemek isterseniz yine videonun açıklama kısmındaki internet sitemiz üzerinden bakabilirsiniz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Teşekkür ediyorum bu arada buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.